Tam sayılar kümesinde tanımlı bir f fonksiyonu her x ve y tam sayısı için bir eşitlik verilmiş. Bu eşitliği sağlıyormuş. F sıfır bire eşit olduğuna göre f üç değeri nedir diyor. Burada x'e ve y'ye önce sıfır değerlerini, sonra x'e sıfır, y'ye bir, sonra x'e sıfır, y'ye iki vererek devam ettiğimiz zaman f üçe ulaşacağız arkadaşlar. Örüntüyü takip edelim. Ama x'e hep ne veriyoruz? sıfır veriyoruz. Buradan herhangi bir değer gelmeyecek. Hatta evet, x'e hep sıfır verdiğimiz için buraya sıfır diyelim. Bunu hiç bir daha yazmakla uğraşmayalım. Her seferinde sıfır vereceğiz. Sonra devam ediyoruz. Birincisinde ikisine de sıfır verdik. F sıfır artı f içinde sıfır artı sıfır eşittir f sıfır artı f sıfır. F sıfır ne olduğunu biliyoruz? bir. bir artı bir. Buradan da ne geldi? F sıfır yani bir. sıfır artı bir. Bu da neyin içinde? F'in içinde. Yani sıfır artı bir bir. O zaman f bir ne geldi arkadaşlar? bir artı birden iki geldi. Bakın f biri bulduk. Şimdi sıra f ikide. Burada da x yerine sıfır, y yerine bir yazarak devam ediyoruz. F sıfır artı f içinde sıfır artı bir eşittir f sıfır artı f bir. X'i yazmıyoruz dedik. F sıfır nedir? birdir. Artı f bir nedir? Burada bulmuştuk iki. Buradan ne geldi? sıfır artı birden bir, f bir. Ne olduğunu biliyoruz? iki. O halde burası nedir? iki. iki artı sıfır, iki. Bir de ne var? Parantezde f. f iki eşittir. bir artı iki ne geldi? üç. f ikiyi de bulmuş olduk. Şimdi f üçe yaklaştık arkadaşlar. X yerine sıfır, y yerine iki yazıyoruz. F sıfır artı f içinde sıfır artı iki eşittir. Bir daha parantez. F sıfır artı f iki. F sıfırın ne olduğunu biliyoruz arkadaşlar. bir olduğunu biliyoruz. Yerine yazdık bir artı f ikinin ne olduğunu biliyoruz. En son bulduğumuz f iki idi. üç bulmuştuk. Yerine yazıyoruz üç eşittir. sıfır artı iki iki. Şimdi ne var? F iki. F iki nedir? üç. O halde burası üç. üç artı sıfır üç. Bir de parantezde f'imiz var. F üç eşittir. bir artı üçten ne gelmiş oldu arkadaşlar? dört gelmiş oldu.